Bugün konuğumuz iki bin yirmi bir model Toyota Yaris. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi. Hatta sıklıkla soruyordunuz. Denk gelmişken ben de çekmekten çok mutlu oldum. Ve bir sonraki aracı da siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linkten Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şube stoklarına bakmak ve orada merak ettiğiniz bir araç varsa bana yazmak ya da merak ettiğiniz herhangi bir araç varsa bana yazın. Ben de Kartal Şube stoklarına gelirse o aracı sizin için anlatmayı çok çok isterim. Konumuza geri dönecek olursak, Yaris'i size daha önce anlatmıştım detaylı bir şekilde ama bu yanındaki versiyonu anlatmamıştım. Malumunuz güncel Yaris nesli piyasaya ilk sunulduğunda bir buçuk litrelik benzinli ve bir buçuk litrelik benzinli motora sahip olan bir hibrit versiyonuna tanıtıldı ve bir buçuk litrelik bir motor demek küçük sınıfta devasa bir vergi yükü demektir. Motor taşıtlar vergisi açısından baktığınız yürütme maliyetlerini bir hayli yükseltiyor demektir. Rekabette de bu Yaris'in elini tabii ki biraz daha zorlaştırıyordu, biraz daha etkisiz kılıyordu. Bu yanındaki ise bir litrelik motora sahip olan baz versiyon. bir litrelik benzinli motor, beş vitesli manuel şanzıman ve böyle baktığınızda da şehirde kullanmak için pratik, ilginç bir otomobil. Hem Yaris'in giriş seviyesini oluşturuyor, hem vergi yükü anlamında önemli bir kolaylık sağlıyor. Hem de enteresan bir seçenek olarak piyasada bulunuyor. Bir Toyota Yaris satın almayı planlıyorsanız belki de ilginizi çeker bir litrelik motora sahip olan versiyon. Tabii ki manuel şanzımanla gelmesi özellikle küçük sınıfta e, önemli bir dezavantaj. Sonuçta şehirde çok fazla vakit geçirecek bir otomobil. Özellikle İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsanız manuel şanzıman biraz daha yorucu olacaktır. Ama durumlar böyle Yaris için en azından konuşacak olursak. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Yaris'in etrafında bir tur atalım. Hem bir Yaris hatırlatması olsun size, hem bu baz versiyonda neler var neler yok onları da anlatayım. Sonrasında da yola çıkarız. bir litrelik motordan bahsedelim biraz. Yaris'in etrafındaki turumuza hemen başlayalım. Bu son nesil bayağı agresif bir tasarıma sahip. Biliyorsunuz bir G R versiyonu var. Artık Toyota Yaris'in, yani bir G T A var. Dört tekerlekten çekişli bir versiyon. Çok pahalı olduğu için bir nokta altı litreden büyük motoru e, pahalı olacağı için Türkiye'ye getirilmiyor. En azından resmi olarak getirilmiyor. Belki ona bir göndermedir bu burun tasarımı. Aynada görmenin ilginç olduğu otomobillerden. Şöyle hoş özellikler de var mesela. Şurada tamponun bu siyah bölümünde gördüğünüz gibi bir desen var. Bu desen aynı şekilde farların üstünde de görülüyor. Yani bu baz donanıma sahip bir versiyon ama yine de bu tarz küçük dekoratif unsurlar atlanmamış. Baz versiyonun bu arada diğer versiyonlarla kıyaslandığında dış görünüşünde öyle çok da büyük farklılıklar yok. Bunun iki tane nedeni var. Bu agresif tampon tasarımı tabii ki baz versiyonu baz gibi gözükmesini birazcık engelliyor. Bunun dışında mesela sis lambaları bulunmuyor bu baz versiyonda. Ve alaşım jantlar da Yaris ürün gamında çok nadir görünen bir özellik. Sadece Yaris Hibrit'te satılıyor bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam şu anda. Bütün Yaris versiyonlarında jant kapakları geliyor.
Burada bir önceki kullanıcı bu jant kapaklarını boyamış. Şu gördüğünüz siyah kısımlar e, boyanmış. Otomobilini seven birisiymiş herhalde. Bayağı uğraşmış, maskelemiş vesaire bir şeyler yapmış. E, boyamış. Bu otomobil herhalde geri geri park ediliyormuş ve kullanıcısı da bu otomobile uzun uzun bakıyormuş bu jant kapaklarını boyadığına göre. Şöyle hemen yan taraftan da göstereyim size otomobili. üç metre doksan dört santim bu otomobilin boyu. Şu anda küçük sınıf üyelerinin boyu genelde dört metre on santim civarında. Yani on beş santim kadar daha kısa bu otomobil genel küçük sınıf üyeleri arasında. dört metre beş santim olanlar da var tabii, onlardan biraz daha e, farkı biraz daha az. Ama aks mesafesi iki metre elli altı santim bu otomobilin. Bu da bütün küçük sınıf üyeleriyle neredeyse tamamen aynı aks mesafesi anlamına geliyor. Yani tampon çıkıntıları bu otomobilin, özellikle de gördüğünüz gibi şurada arka tampon çıkıntısı daha kısa. Belki daha ufak tefek park yerlerine girmek açısından bir faydası olabilir ya da e, manevralar açısından ufak tefek faydası olabilir size. Ama genel olarak zaten Japon üreticiler böyle yapıyor. Amerika'da güçlü olan üreticiler Avrupa boyutlarından biraz daha farklı e, düşünüyor diyelim. Bu nedenle böyle farklılıklar arada kalmış otomobiller, modeller çıkabiliyor. Şuradan hemen arka tarafını da göstereyim size otomobilin. Bayağı sportif bir tasarım. Tabii şurada görmüş olduğunuz bu siyah parça mesela sanki stop lambalarını birbirine bağlıyormuş gibi, bağlamıyor tam olarak. Yani orada bir ışık vesaire yok ama farklı gösteriyor otomobili. Arka tamponda yine sonradan sanki difüzör takılacakmış, takılabilirmiş gibi siyah bir parça bulunuyor. Ee, böyle baktığınızda biraz daha farklı bir otomobil diğer küçük sınıf üyelerine göre. Daha ufak tefek gözükmesinin nedeni zaten bu arka tasarım. Gördüğünüz gibi cam oldukça eğimli. Diğer küçük sınıf üyelerinde daha dik gelen e, arka camlar bulunur. Burada oldukça eğimli ve şurada da küçük bir sehpası var. Bakın kahvenizi vesairenizi içerseniz şuraya koyabilirsiniz. Kahvaltı yapmak için yani uygun bir otomobil Toyota Yaris. Şuradan hemen bagajı da göstereyim size. Tabii ki kısa boyun bir sonucu olarak iki yüz seksen altı litre. Bu otomobilin bagajı küçük sınıfın şu andaki ortalaması üç yüz elli litre civarında. Böyle baktığınızda önemli bir eksikliği var tabii ki. üç yüz on litreler civarında birkaç tane model de var. Opel Corsa var, Peugeot iki yüz sekiz var. Ee, onlardan tabii ki onlarla farkı daha az. Zaten herhalde çantamdan da anlıyorsunuzdur, bu her zaman kullandığım çanta. Ee, gördüğünüz gibi bagajın neredeyse üçte birlik bölümünü şu anda kaplamış gibi. Burada hareketli bir zemin var aslında. Bu sınıfta çok kolay bulunan, sık karşılaşılan bir e, donanım değildir bu. Bu hareketli zemini aşağıda da depolayabiliyorsunuz. Tabii şu yedek lastik olmasaydı bunu yapabilirdiniz. Yedek lastik olduğu için burada bu zemini de aşağıda depolayamayacaksınız. Yani tam olarak kullanamayacaksınız. Ya da yedek lastiğin üzerine depolarsınız yine. Biraz daha alan kazanmış olursunuz. Ama yine de öyle çok da büyük bir alan kazanamıyorsunuz. Bu yedek lastiği çıkartırsanız bu arada tabii lastik tamir kiti koyarsanız mesela şehir içinde kullanmak için çok daha rahat olacaktır bu otomobilin bagajını kullanmak. Bu zemin sayesinde koltuk sırtlıklarını yatırdığınızda tamamen düz bir yükleme alanı, basamaksız bir yükleme alanı elde edebiliyorsunuz. Şu bagajı kapatalım. Hemen şuradan arka koltukları da göstereyim size.
Biraz önce söylediğim gibi iki metre elli altı santimlik aks mesafesi bu otomobilin, e, diğer rakipleriyle en azından benzer olduğu bir konu. Çok da geniş bir arka koltuğu yok. Cam alanları zaten dar. Gördüğünüz gibi şekilli şemalli bir cam var. E, cam çizgisi de biraz yüksek. Pek ferah olduğu söylenemez. Burada açık renk kaplamalar var. Biraz ferahlığı artırmış. E, daha ferah olan, daha iyi hissettiren arka koltuklar bu sınıfta bulunabiliyor ama mesela şurada diz mesafesi ya da baş mesafesi konusunda öyle çok anormal bir sorunu olduğunu da söylemek zor. Bu baz versiyonun gördüğünüz gibi manuel arka camları bulunuyor. Şuradan hemen şurada ortadaki saklama alanını da göstereyim. Isofix bağlantılar için böyle güzel plastik çerçeveler var bu arada. Bu da güzel bir özelliktir. Şuradan da kokpiti göstereyim size. Klasik bir Yaris kokpiti gördüğünüz gibi. Biraz daha az dekoratif unsur var size daha önce gösterdiğim versiyonlardan. En önemli farkı belki budur. Birkaç tane ufak tefek lake görebiliyorsunuz ama genele yayılmış şeyler değil bunlar. Tabii normal poliüretan bir direksiyon. Yine aynı şekilde bir vites topuzu. Belki kaplamalar olsaydı bunların daha hoş olabilirdi. Ama en azından bu bilgi eğlence sistemi atlanmamış. Diğer versiyonlardaki aynı büyük bilgi eğlence sistemi ekranı Apple CarPlay oynatıyor mesela, Android Auto oynatıyor. E, yani telefonunuzu yansıtabiliyorsunuz. Kenarındaki fiziki düğmeler yardımıyla menüler arasında rahatça dolaşabiliyorsunuz. Ee, onun dışında ön elektrikli camların ikisi de otomatik. Yani tek dokunuşta iniyorlar ve e, açılıyorlar ve kapanıyorlar. Analog bir gösterge tablosu var. Saklama alanları güzel. Kapı içindeki göz güzel, derin, rahatça kullanılabiliyor sürüş sırasında. E, vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı var. İkinci bir saklama alanı bilgi eğlence sisteminin hemen altında yer alıyor. Bu da güzel. U S B port aşağıda. Keşke U S B port da yukarıda olsaydı, belki telefonunuzu direkt buraya koyabilirdiniz. Apple CarPlay mesela kullanırken. Ama U S B port şurada aşağıda e, sunulmuş. Manuel iklimlendirmeleri var ve durum böyle. Şurada da iki tane bardaklığı bulunuyor. Genel olarak haller böyle yani Yaris'in bu baz versiyonuyla ilgili olarak. O zaman bir de direksiyona geçelim. Bu bir litrelik motor neler veriyor Yaris'e? Sürüşünde neler var bu otomobilin bu baz e, versiyonun? Onları anlatayım size. Şimdi Toyota Yaris'in direksiyonundayız. Hemen bir litrelik motorla başlayayım anlatmaya konulara. üç silindirli atmosferik beslemeli bir motor var burada. beş vitesli manuel şanzıman üzerinden ön aksa aktarıyor gücünü ve torkunu ki bunlar öyle çok fazla değil. yetmiş iki beygir güç, doksan üç Newton metre tork üretiyor bu motor ve maksimum torkunu da dört bin dört yüz devirden itibaren üretiyor. Böyle baktığınızda kağıt üstündeki verilerle devir çevirmeyi seven, bol bol vitesle oynamanız gereken bir motormuş gibi. Ama tam olarak öyle değil. Evet, iki bin devrin üzerinde kalmayı seviyor motor her zaman. iki bin devrin altında pek öyle karşılık alamıyorsunuz. Ama iki bin üç bin devir aralığında da güzel bir çekiş üretiyor diyebiliriz herhalde. Şanzıman oranları zaten buna göre ayarlanmış. Mesela beşinci viteste yüz kilometre saat hızla giderken bile üç bin yüz elli üç bin iki yüz devir civarında bir aralıkta kalıyor.
motor. Bu da demektir ki zaten o aralıkları seviyor. Orada karşılıklar alabiliyor. Şehir içi hızlarda olduğunuz viteste devam edebiliyorsunuz. Bu manuel şanzımanlı bir araç için güzeldir ki beş vitesli manuel şanzımanların da en hoş özelliklerinden bir tanesidir bu. Şehir içine daha uygun oranları olur. altıncı vites olmadığı için birinci vites çok kısa, ikinci vites de onu takip eden, e, oranda olmadığı için genelde rahat bir kullanımı var. Durmaya yakın hızlarda bile ikinci viteste devam edebiliyorsunuz. Bu sayede bu da en önemli avantajlarından bir tanesi. Hatta bakın burada, e, otuz kilometre saate düştüm ve üçüncü viteste hala devam edebiliyorum. E, durum böyle, yani şehir içerisinde uyumlu bir motor. Şehir içi hızlara, e, uyum konusunda öyle çok da fazla bir sorunu yok. Çok, o, çok fazla sizi şanzımanla mücadele ettirmeyen bir motor. Bunun dışında mesela şanzımanın geçişleri gayet güzel, gayet net. Çok rahat bir şekilde yollarını bulabiliyorsunuz. E, yolları çok uzun değil. Yormayacaktır sizi bu açıdan baktığınızda. Vites topuzunun büyüklüğü güzel. Bunlar güzel ayarlanmış. Yani aslına bakarsanız şehir içine e, uygun olacaktır. Manuel şanzımanla ilgili önemli bir sorununuz yoksa, çok temel bir sorununuz yoksa ya da e, yaşadığınız şehirde mesela öyle çok da trafik sıkışıklığı olmuyorsa sizin için gayet güzel olabilir. Otoyola çıktığınızda kuvvetle muhtemeldir ki ben öyle çok da bir e, uzun yol yapmadım ama bu yol otomobille. Otoyola çıktığınızda kuvvetle muhtemeldir ki tabii ki yetersiz olacaktır. Hele bir de yüklü olursa e, yokuşlarda vesairelerde bayağı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bir otomobille bunu da herhalde beklersiniz. üç aşağı beş yukarı bir litrelik atmosferik beslemeli motora sahip bir e, araç satın aldığınızda. Bunlar da olağan geri dönüşler olacaktır. Olağan beklentiler olacaktır. E, durumlar böyle motorla ilgili. Tüketim konusu. Ben bir ölçüm yapamadım tabii bu otomobille. Çünkü e, Toyota'nın bir test aracı bulunmuyor. E, bir litrelik motora sahip olan bir Yaris test aracı bulunmuyor. Daha önceki kullanıcısının e, geçmişteki tüketimleri dört nokta üç dört nokta beş litre civarlarında, yani beş litrenin altında kalmış hep tüketim. E, nasıl elde edilmiştir bu tüketim bilmiyorum tabii. Öyle bir geçmiş gösterisi, gösterimi bulunmuyor bu otomobille. Ama buradan hareketle tasarruf potansiyeli yüksek demektir ki bir buçuk litrelik motorla bile öyle çok fazla yakıt tüketmiyor e, Toyota Yaris. Toyota'nın zaten motorları eğer o odakla kullanırsanız, tasarruf odağıyla kullanırsanız, özellikle modern motorları tasarruf odağıyla kullanırsanız size güzel karşılıklar da verebiliyor. Bu motor da o motorlardan bir tanesidir diye e, tahmin ettim ben de bir önceki kullanıcının en azından tüketimlerine bakarak. Diğer Yaris konularından da hemen hızlıca bahsedeyim. Direksiyonu mesela çok güzel ayarlanmıştır bu otomobilin. Toyota'nın son dönemdeki keyifli otomobiller üretme felsefesinin bir sonucu olarak çok iyi direksiyon ayarlarıyla birlikte geliyor Toyota modelleri. Yeni altyapılara sahip olan Toyota modelleri. Bu otomobil de onlardan bir tanesi. Gayet rahat bir şekilde yönlendiriliyor, hızlı çalışıyor. E, direkliği güzel. Hafif geri bildirimleri var. Bu sınıfta öyle çok bulunan bir durum değildir bu. Hafif geri bildirimleri var. Buna karşılık gövde çok kolay kontrol edilebiliyor. Eğer biraz e, Hakimseniz konuya, biraz hakimiyetiniz bile varsa çok rahat bir şekilde bu otomobille e, virajlarda eğlenebilirsiniz diyelim. Böyle açıklamak lazım herhalde. E, çok fazla detaya girmeden. Virajlarda eğlenebilirsiniz. Yönlendirmesi dediğim gibi gayet güzel. Konfor konusunda genel darbe sönümleme ve filtreleme başarısı iyidir. Ama mesela bazen arka aks vuruntu yapar. E, Toyota modellerinde çok sık karşılaştığım bir şekilde mesela arkadaki plakalığın sesini iç mekandan çok rahat bir şekilde duyabilirsiniz mesela çukurlardan geçerken. Herhalde onun için mesela bu otomobilin plakaları yapıştırılmış, bir plakalığın üzerine değil, e, direkt yapıştırılmış. Ona rağmen yine de hala arkadaki plakalığın sesini, plakanın sesini duyabiliyorsunuz iç mekandan, çukurlardan geçerken. Bu arka tarafın sertliğinden tabii ki gerçekleşiyor. Biraz biraz da izolasyon seçimleri vesaireden gerçekleşiyor. Laf oradan açılmışken lastik yuvarlanma sesini duyuyorsunuz ama öyle çok e, kulak tırmalayıcı bir şekilde değil mesela. Corolla'dan daha yüksek değil burada. E, lastik yuvarlanma gürültüsü. Diğer sesler konusunda makul bir şekilde yalıtılmış, yüz kilometre saate kadar sakin kalıyor iç mekan. E, rahat bir yolculuk yapmaya devam ediyorsunuz. Onun dışında atladığım başka bir konu var mı diye şöyle bir düşünüyorum. Genel bir toparlayacak olursak, sonuca bağlayacak olursak yani bir litrelik e, motora sahip bir Toyota Yaris için. Bu arada güvenlik donanımlarından biraz bahsetmem lazım belki de. E, bu otomobilde orta hava yastığı mesela standart olarak geliyor. Bugün küçük sınıfta bir otomobil satın aldığınızda perde hava yastığı e, arıyorsunuz, bulmaya çalışıyorsunuz. Bazı modellerde bu bulunmuyor. Bu otomobilde orta hava yastığı bile standart olarak sunuluyor. Diğer donanımlar yok tabii ki. Aktif güvenlik donanımları yok. Bu baz donanıma sahip araçta onlar da olsaydı keşke daha da hoş olurdu. İlginç bir şekilde mesela hız limitleyici de bulunmuyor bu otomobilde. Hız limitleyici Euro N C A P'in e, önemli önem verdiği unsurlardan bir tanesi. Şehir içerisinde özellikle hız limitlerine uyabilmeyi kolaylaştırdığı için ama bu araçta o bile bulunmuyor. Durumlar böyle. Sonuca bağlayacak olursak o zaman bir litrelik motora sahip bir Toyota Yaris için eğer manuel şanzımanla ilgili bir sorununuz yoksa, eğer manuel şanzıman kullanabiliyorsanız, e, pratik bir otomobil, kıvrak bir otomobil, sürüşü eğlenceli olabilen bir otomobil. Orası biraz size kalmış, sizin e, tecrübenize kalmış, yeteneklerinize kalmış belki de. Sürüşü eğlenceli olabilen bir otomobil. E, genel kalitesi güzel, güvenlik özellikleri en azından fazladan hava yastığında olması, bunların hepsi güzel. Böyle bakmanız lazım, böyle değerlendirmeniz lazım. Anladığım sanırım yakıt tüketimi de oldukça düşük olacak gibi, ne yazık ki. E, kusuruma bakmayın bu konuda e, bir veri aktaramıyorum size. Böyle otomobil kullanması güzel, keyifli, pratik bir e, otomobilden bahsediyoruz. Buna tabii ki Toyota'nın her zaman o akıllarda yer edinmiş dayanıklılığını da eklerseniz belki biraz daha fazla çekim noktası bulabilirsiniz bu otomobilde. Durumlar böyle. Sonucunda sonucuna bağlayacak olursak ikinci elde bakılması gereken seçeneklerden bir tanesi bence. E, manuel şanzımanla sorununuzun olmaması gerekiyor. Tekrar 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 e, bunu aktarmam gerekiyor herhalde. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.